Evet, tempoyu bırakmayın. Hafif tempo. Evet, buradaki damarlar açılsın. Nefesini tutma. Tam tersi şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Yansın bu. Yansın. Evet, yansın. Çek, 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 çek. Diğer tarafa. Aynen. Yatır. Bu yatsın. Hanım. 7, 8, 9, 10. Tekrar bilekten tuttuk arkadaşlar.
Tamam. Her istasyonun başlangıcı ve bitişi 30 saniye olacak. Yani bir hareket 30 saniye sürecek. Nasıl? Şimdi herkes üçlü bir şekilde, evet, 3 tane ipe geçsin. Herkes bir ipin başına geçsin. 3 kişi daha gelsin. Evet, buradayız. 6, ip 7. Tekrar yapıyorum. 1, ip 2, 3, 4, 5. Devam ediyorum. Bir daha. 30 saniye devam ediyorum ya. Evet, sıçradım. Öne atladım. Sağa depar, sola depar ve buradan devam ediyorum. Başla. Durmak yok. Devam. Bir daha gel başa. Yan atla. Şimdi yan atla. Aferin. Şimdi bir daha ileri geri. Bırak.
Haliliye Belediyesi'nin açmış olduğu BESYO kursuna devam etmekteyiz. Takımca olumlu sonuçlar alıyoruz. Burada emeği geçen herkese en başta Mehmet Can Polat olmak üzere teşekkür ediyoruz kendilerine.
Haliliye Belediyesi'nin açtığı kurslarda antrenmanlarımız devam ediyor ve çok güzel sonuçlar alıyoruz olumlu şekilde. Ve Mehmet Can Polat olmak üzere en başta herkese Haliliye Belediyesi'nden de teşekkür ederiz.
Haliliye Belediyesi'nin açmış olduğu BESYO kursunda hepimiz takımca çok mutluyuz. Zaten arkada görselden belli oluyor. Yani iyi ki bu kursa kayıt oldum. Son sınıf öğrencisi olarak gerçekten çok mutluyum şu an burada olmaktan. Herkese teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi'nin açmış olduğu BESYO kursuna geliyorum. Bize desteklerinden dolayı Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimi sunuyorum.